Mustafa mı? O, adı mı Mustafa'ydı neydi? Güzel güreşlerdi. Şeyinden, kardeşinden sonra oydu yani burada en güreşi yani zaten Seyit abinin abisi Karayılan.
Sabriyalı Mustafa diyor. Sen abim Karayılan abim.
Karayılan buralarda deryaydı. Derya. Ha, sağ olasın. Deryaydı. Ben size çay yapayım.
İsmail abi.
Hay Allah razı olsun.
İsmail abi.
Kolumuz uzun ya. Köyler hep bir yardımcı oluyor.
İsmail abi ne zaman geldiniz buraya?
Ben her sene geliyorum. 30 sene oldu geliyorum. Yazları burada duruyorum.
Maşallah uzun yaşar.
Adamı var yerler.
Adımı sorarsan İsmail Erdem, her zaman ağlayan, ne zaman gülen, Avustralya'da çektiğim elem bize yol vermiyor, gelmeye vermiyor. İsmail'im der ki koymam ayını, herkes beğenmiştir kendi huyunu. Dibi delik kaba akın suyunu taşıyıp yorulma, dolduramazsın.
Vay.
Biraz sen aldın. Ben sana açılış yaptım öyle.
Genel kurulda bir tartışmanın ardından milletvekillerini
Açamam ki kalbimin kapısını, verseler de alamam tapusunu. Kıramadım gönlümün arzusunu. Sevilmeden sevdim yine suçluyum.
Önder'in ameliyat olduğu İstanbul'daki
Işığımsın, güneşimsin sen benim, mutluluğum, sevgilimsin sen benim. Sevme dedim deli kalbim dinlemez. Yine kölem bile olamadım ben senin.
Diyor İsmail abi.
Evet.
Gerçekten müzikler sözleri çok aklında tutan, kendisi müzisyen, ut çalan İsmail abimizi bugün Taşlık'ta ziyaret ettik.
Evet.
Burada çok güzel bir ortam var.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sıcak köy kahvesi burası. Hepinize buradan Taşlık'tan Taşlıklılar olarak ve bizler selamlar, sevgiler iletiyoruz. Buradaki sohbetlere
Özvatan'a çok çok selamlar bizi dinleyenlere. Bu ne çekilmez bir kale Allah'ım, sevilmeden sevdim yine suçluyum. Bu ne aşılmaz bir kale Allah'ım, sevilmeden sevdim yine suçluyum. Işığımsın, güneşimsin sen benim, mutluluğum, sevgilimsin sen benim. Sevme dedim, deli gönlüm dinlemez. Kölem bile olamadım ben seni.
Bu güzel kahvede çaylarımız da geldi.
Evet.
Sıcak bir ortam var. Artık bahar geldi, yaz geldi.
Evet, yaz geldi.
Gurbetçilerimiz valizlerinizi topluyorsunuz.
5 gün burada, bir gün dışarıda, yani Antalya'da, Alanya'da, Bodrum'da, her nereye giderseniz bu ortamı siz de yaşayın.
Teşekkür ederiz.
Bu güzel çaylardan siz de tatın. Sevgili Zirkan kardeşim, Yılmaz abiciğim ve İsmail abi.
Evet.
Sizlere sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Hep beraber sohbetimize devam ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın. Hoşça kalın. Özvatan.
Kayseri'nin yurdundayım, Erciyes'in ardındayım. Eller bayramını yapar, ben yavrunun derdindeyim.
Çok teşekkür ederim İsmail abicim. Şimdi sizlerden ayrılmadan önce tekrar bir kez daha selamlarımı sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.
Öz.